Merhaba, nasılsın Ali?
Ne yapacağım? Geldin yaptın ya, işim yok
Ne var ne yok?
Güzelim, siz nasılsınız?
Allah'ın seversen.
Nasıl geçiyor zamanın? Aşağıda mı oturuyorsun yoksa şeyde mi?
Ha, he?
Dışarıda mı? Nerede? Burada mı kalıyorsun Avşar'da?
Yok, buraya arasına gelip gidiyorum yazın.
Var
Ara sıra gelip
Ha,
anahtar da var,
gidiyorsunuz yani.
buraya yazın. Emekli adam ne yapacak?
ruhsatı da var.
Başka bir iş yaptığımız yok.
Evet, nereden emekli oldun?
Ego'dan, Ankara Ego.
Evet.
Ben
Ego 6 sene bitti işte,
zannettim şey.
Çok güzel, çok güzel.
emekli oldum. 45 yaşında emekli oldum.
O genç emekli canım, genç emekli yani.
Yıldırım sinek yatıyormuş.
77'den sigortamız vardı, 1977'de.
Çok güzel.
14 yaşında sigorta.
Çok güzel. İletmek istediğiniz, çevrenizi tanıdığınız insanlara bir mesaj var mı?
Sağlık, sıhhat, ne diyelim başka? İyi günler.
Teşekkür ederim, sağ olun. Yıldırım biraz da sen konuş ya. Geçtin oyuna, tamam, ne olur iki kelime et bak buzağlarla beraber sen de güzel bir üreticisin, iyi bir üretken bir insansın.
Evet, öyle.
Projelerin var, paylaş tecrübelerini de sizden sonra gelen gençler örnek alsın tecrübelerinizden, deneyiminizden, çalışmalarınızdan. Ne demek istersin?
Gençler köye gelsin, arıcılık yapsın, hayvancılık yapsınlar.
Heh.
Hep gençler kalmadı. Köyde yaşlı insanlar var.
Evet.
Kahvede oturup kağıt oynuyoruz beraber.
Evet.
Nasıl avaralıkla gidiyor.
Evet, çok güzel yani.
Ne diyeyim, gençler hep internet kafelerde vakit geçiriyorlar. Top oynamıyorlar.
Evet. Evet.
Yani aktif hiçbir iş yapmıyorlar.
Kendim
Evet.
Kahveden çıkıyorlar, yani internet kafeden çıkıyorlar
Ona.
Tamam mı?
eve, okuldan çıkıyorlar eve.
Hı hı. Evet.
Yani
Evet. Mustafa abi siz ne dersiniz yani? Bir sürü hayat tecrübeniz var ya.
Olabiliriz.
Şuna ne var?
Evet. Muharrem abi siz ne dersiniz? Ne yapıyorsunuz? Tecrübelerinizden ne paylaşırsınız?
Ne diyeyim ki?
Ne, burada mı oturuyorsunuz?
Burada oturuyor.
Nasıl geçiyor zamanınız?
orada hep böylece.
İyi.
Çocuklarınıza ileteceğiniz mesajınız var mı?
Yok sağ ol, teşekkür ederim.
Almanya'da, yurt dışında.
Yok, hiçbir yerde yok, sağ ol.
Çok teşekkür ediyorum. Sizleri ben tanımıyorum ama bilmiyorum.
Canım, ben emekliyim, bu memleketi seviyorum, memleketin fırıncısıyım, temiz havası için burada idame ettireceğim.
Köyün fırıncısı.
Çok güzel. İnşallah, inşallah. İsminizi bağış.
Teşekkür ederim. İsmim Turan Keleş Fırıncı.
Turan Bey çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Hadi bol şanslar.
Ben teşekkür ederim. Hadi sağ ol canım.
Hadi, teşekkürler, sağ olun. Hoşça kalın.